Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağımın balkonuna, sardunya bahçeme hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbim hepinize, hanenize sağlık, sıhhat, afiyet, bolca bereket versin inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, böyle rengarenk açan, bakın gayet güzel, çok güzel açan sardunyalar bu şekilde nasıl böyle demet demet açıyor, bunlardan bahsedelim. Aynı zamanda şöyle yavaş yavaş gezelim. Evet, sardunyalar ilk önce konum olarak çok aydınlık, bol aydınlık gören bir yerde konumlandırmanızı sizlere tavsiye ederim. Ne kadar bol aydınlık bir yerde konumlandırır iseniz sardunyalarınızın çiçek verimi ona göre daha yüksek olacaktır. Sardunyanın sulaması nasıl olmalı? Aşırı şekilde gelgit sulama yapmayınız. Su verdiğiniz zaman da çok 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 yüksek su oranı vermeyiniz. Eğer çok fazla su verir iseniz kök çürümesine neden olacaktır ve de aşırı şekilde yapraklarına verecektir. Yapraklarına verdiği zaman da çiçek verimi az olacaktır sevgili arkadaşlar. Yorumlarda bana yazıyorsunuz. Abla benim sardunyamda bolca çiçek şey var, yaprağı var. Herhangi bir şekilde tomurcuk yok diye. Sulamanıza dikkat eder iseniz sardunyanın o zaman çiçek verimi yüksek olacaktır. Zaten bu dönemde sardunyaların bolca açtığı çiçek dönemi, çiçek mevsimi sevgili arkadaşlar. Bakın ben şöyle aşağıya doğru ineyim. Ben bu kırılmıştı, yenileydi diktim. Bakın gördüğünüz gibi üzerinde tomurcuğu var. Şöyle toprağını oynayayım. Bakın sizlere gösteriyorum. Toprağını oynuyorum. Gördüğünüz gibi toprağı kupkuru, herhangi bir şekilde toprağında hiçbir şey, su yok. Şöyle elinizi bandırın. bir iki santim elinizi bandırdıktan sonra eliniz böyle kupkuruysa sardunyanıza ben bu saksıya ne kadar veririm? Bir su bardağı su veririm. Fazla vermem. Aynı şekilde bakın bunlar da öyle gördüğünüz gibi. Ara ara da şu topraklarını şöyle havalandırın kenarlarından. Toprağını böyle havalandırdığınız zaman kökleri hava alıyor. Köklerinin hava alması da sardunyaların gerçekten çok işine yarıyor. Sardunyaları nerede konumlandırabilirsiniz? Biz gibi böyle dairede oturuyorsanız, kapalı balkonunuz var ise balkonda konumlandırın. Sardunya dış mekan çiçeği, iç mekan çiçeği değil sevgili arkadaşlar. Onun için sardunyalar dış mekan çiçeği olduğundan dolayı e, balkonunuzda konumlandırabilirsiniz. Çünkü bu ara artık sizin ikliminiz nasıl bilmiyorum ama Konya böyle yeni yeni ısınmaya başladı. Gerçekten geçtiğimiz günlerde aşırı şekilde soğuk vardı. Benim öbür taraftaki sardunyalarım maalesef yine üşüdüler, yine üşüdüler, yine üşüdüler sevgili arkadaşlar. Ben yeni diktiğim sardunyalarım vardı. Böyle budamıştım birkaç tanesini. Yenileydi dikmiştim. Zaten onlar da anneleri üşümüştü. İyi olan dallarını koymuştum. Onlar da üşümüş.
Elimden geleni yapıyorum ama bazen ben de yetersiz olabiliyorum. Gerçekten çok üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bakın bu sardunyam artık yavaş yavaş böyle e, ceylan gözüm pardon, yapraklarını, yani çiçek yapraklarını şöyle aşağıya doğru göstereyim mi? Yavaş yavaş çiçeğinin de yaprağının da ömrü bitiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kenarlarından adım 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 dökülüyor. Ben bunu ço- çocukken elime alırdım, şöyle tırnağıma yapıştırırdım, öje yapardım güya çocuk aklıyla. Onu da çok severdim. O kadar hoşuma giderdi ki böyle kırlarda gelincikler falan var ya, bilmiyorum sizler yaptınız mı yapmadınız mı? Tırnağımızın üzerine koyardık, onu da böyle gösterirdik, pembe öje, kırmızı öje diye. Evet sevgili arkadaşlar, neyse çocukluğumuza girmeyelim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bakın e, elimde şöyle bir bardağın içinde hafiften, bunun içinde ne var diye soracak olursanız bunun içinde bir iki damla çay koydum arkadaşlar. Çay biliyorsunuz ki gerçekten çiçeklerimiz için çok verimli bir kür. Herkesin evinde rahatça ulaşabileceği, herkesin evinde olan çay kürü sevgili dostlar. Çay kürü ne işe yarıyor? Çiçekli açtırmakta bir numaralı sevgili dostlar. Bakın ben elime geçen bazı çayları böyle koy koy veriyorum. Dökü dökü veriyorum sulandırdığımdan. Sizler de öyle yapın. Bakın ben bunu dikeli iki ay oldu. Evet, ne zaman diktim biliyor musunuz? Ramazan'dan önce diktim. Oruçtan önce diktim. Bakın oruç geçeli daha ne kadar oldu? Çok az oldu. Gördüğünüz gibi verdiği performansa bakın sevgili arkadaşlar. Gayetten çok güzel. Aynı şekilde zira bunu da öyle diktim. Ve de diktiğim takdirde hemen böyle tomurcuklarını verdi. Çiçek açmaya bile başladı. Demek ki sardunyayı böyle attığınız yerde kalabiliyor mu? Evet, kalabiliyor. Evet arkadaşlar, bu çay kürünü e, aşağı yukarı bir on beş günde bir çiçeklerinizi uygulayabilirsiniz. Uyguladığınız takdirde ama az önce bahsettiğim sulama şeklini kesinlikle ve de kesinlikle geçmeyin arkadaşlar. Eğer geçer iseniz gerçekten bu sefer sardunyalarda kök çürümesine neden olacaktır. Eğer kök çürümesi olursa da geri dönüşü olmuyor veyahut da aşırı şekilde yapraklarını veriyor. Çiçek verimi olmuyor bu sefer. Ona dikkat edelim, tamam mı? Ona dikkat ettikten sonra böyle her tarafından, her yerlerinden tomurcukları gelecektir. Bakın her tarafı tomurcuk, gördüğünüz gibi nereye gösterirsem hem çiçeği var hem de tomurcuğu var. Bakın şunun rengi farklı. Şöyle yavaşça geleyim. Onun cinsi farklı. Şöyle gösteriyorum. Bakın bunun cinsi farklı. Bu katlı, o tek katlı. Şöyle yavaştan yine geliyorum. Evet, sardunyalar da kendi arasında farklı farklı türleri var. Ha bir de şunu anlatayım sevgili dostlar. Ben e, e, şu katmerli mesela gördüğünüz gibi top top açıyor. Bunun dalından kırdım. De, e, Aplama verdim. Tek kat açmış çiçek. Gerçekten çok şaşırdım. Ben e, inanır mısınız hiç ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Sizler de karşılaştınız mı bilmiyorum. Karşılaştıysanız yorumlarda bana yazabilirsiniz. Ben diktiğimde kat kat, bakın şöyle tekrar gösteriyorum. Bendeki kat kat, ondaki tek kat olarak gelmiş. Evet, bu da beyaz Canan Ceylan gözü sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bugün e, sizlerle neyi paylaştım? Sardunyaların dikimi. Ha bir de toprağından bahsedeyim. Toprağı nasıl olmalı? Toprağı mümkün mertebe böyle geçirgen, hani toprak diyoruz ya, o şekilde toprağa diker iseniz, geçirgen toprağa dikerseniz suyu e, kendi hemen şu aşağıya geçirgen dediğimiz suladığımız zaman suyunun şu tabağa inmesi lazım. Evet, suyu geçirgen dediğimiz toprak bunda bu oluyor sevgili dostlar. İçine ne yapabilirsiniz? Ha şu drenaj deliğin altlarına taş koyabilirsiniz. Hani daha da geçirgenliğini artırsın diye, o zaman daha da güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşınıza böyle güzeller güzeli açan sardunya bahçemden geldim. Öbür tarafta da var, diğer balkonumda da var. Biraz onlar üşümüş ama olsun, yapacak bir şey yok. Bir dahaki videomda inşallah o öbür taraftaki sardunyalarımdan geleceğim. Hep iyi değil ya, biraz da kötüyle konuşalım değil mi arkadaşlar? Kötü de olabiliyor, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Rabbim sağlığımızı, sıhhatimizi elimizden almasın. Önemli olan bu. Evet arkadaşlar, sesimin ulaştığı herkese saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.